Merhaba arkadaşlar. Okulumuzun en üst katına peteklerine su gitmemektedir. Bir basınç sorunu var. Biz bu videomuzda sizlere bu basınç sorununu nasıl çözeceğinizi anlatalım. Öncelikle bulunduğumuz katın bodrum katı olduğunu söyleyelim. Bu binada bodrum katından ziyade üstümüzde 4 kat daha var. Bu bir okul. Okulun 3. katındaki peteklere su basılamamakta, su gitmemekte ve bu yüzden de ısınma olmamakta. Bunun için çözüm önerilerini sizlere kısaca anlatacağım. Evet, öncelikle bildiğiniz gibi arkadaşlar petek ayar pompası var arkadaşlar. Oradan bir ayar çekiliyor. Şu gördüğünüz arkadaşlar basınç göstergesi. Biz oradaki basınç göstergesini birazdan ustama soracağım sorularla nasıl ayar çekileceğini göstereceğiz. Tamam abi.
Bunun görevi eksilen suyu tamamlamak. Biz burada kaç bar su istiyoruz? 1 bar, 1,5 bar, 2 bar, 3 bar, 5 bar her neyse buradan ayar yapıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Bunu sıktığımız zaman basınç yükselir.
Evet.
Gevşettiğimiz zaman basınç düşer.
Evet.
Şimdi ben basıncı biraz sıktım. Yani basıncı yükselttim.
Yükselmesi için.
Belki ihtiyacımızdan fazla yükselttim ama petekler bir an önce dolsun diye. Onu ben şimdi tam dolduğu zaman buradan bir ayar yapacağım. Tam dolduğunda kalacak.
2'de kalacak.
3'te.
3'te kalacak.
He, çünkü kaç kat burası?
4 zemin yukarıda 3 kat daha var.
2, 4, 6, 3'er var. Tamam, 3 bar yeter. 3 bar olacak.
Anladım. Şimdi 3'e gelmesini bekleyeceğiz yani.
He, şu an dolduğu için şey yapıyor.
İlerlemiyor.
Saat kalkmıyor. Normalde çift van olsaydı biz buradaki basıncı hemen ayarlar koyar giderdik. Sistem otomatik ayarlardı ama olmadığı için biz onu beklemek zorunda kalacağız.
Anladım.
Tamam, bu kadar.
Ustam gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar burası 4 katlı bir bina olduğu için basınç 3 ile 4 arasında olması gerektiğini söyledi. Eğer basınç çok yükselirse ve alçalırsa şu gördüğünüz vidayı çevirerek basınç ayarlamasını yapabileceğiz. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.